500 bin sosyal konut için başvurular pazartesi günü başlıyor. İlk hafta başvurular TC kimlik numaraları ile yapılacak. Bunu söyleyelim. Pazartesi günü başlayacak. Onun öncesinde bir başvuru yok. E, ve ilk başvurularda kimlik numarası ile yapılacak. Türkiye'nin en büyük sosyal konut projesi bu. Evlerin inşa edileceği ilçelerde belli oldu. Bu da merak ediliyordu. İstanbul'da 100 bin sosyal konut. Asya ve Avrupa yakalarında belirlenecek bölgelerde inşa edilecek bu 100 bin konut. Ankara'da sayı 30.823 olarak belirlendi konut olarak. Yine 21 ilçeye bölüştürülecek. İzmir'de ise toplamda 21.020 konut yapılacak. O da İzmir'in 11 ilçesinde farklı alanlarda inşa edilecek. Çok daha fazla detay var haberi ekrana taşıyalım. Türkiye'nin en büyük sosyal devlet projelerinden birini de hayata geçirmeye başlayacak ve hep beraber ev sahibi Türkiye diyeceğiz. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi kapsamında 500 bin konutun yapılacağı ilçeler belli oldu. Projede en fazla konutun planlandığı İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Konya'da şehir merkezlerinden kıyı ve iç bölgelere uzanan çok sayıda ilçede sosyal konut projeleri hayata geçirilecek. İstanbul'daki proje kapsamında 100 bin sosyal konut Asya ve Avrupa yakalarında belirlenecek bölgelerde inşa edilecek. Ankara'da 30 bin 823 konut 21 ilçede, İzmir'de ise 21 bin 20 konut 11 ilçede yapılacak. Ankara'da 30.823 konut Etimeskut, Gölbaşı, Mamak, Pursaklar, Sincan, Akyurt, Ayaş, Bala, Beypazarı, Çamlıdere, Kızılcahamam, Çubuk, Elmadağ, Evren, Güdül, Haymana, Kalecik, Kahraman Kazan, Nalıhan, Polatlı, Şerefli Koçhisar olmak üzere 21 ilçede yapılacak. İzmir'de ise 21.020 konutun yapılacağı ilçeler Menemen, Güzelbahçe, Urla, Ali Ağa, Bergama, Dikili, Foça, Karaburun, Kemalpaşa, Seferihisar ve Selçuk olarak belirlendi. Bursa'da 17.225 konut inşa edilecek. Söz konusu konutlar Karacabey, Gürsu, Kesten, Nilüfer, Büyük Orhan, Gemlik, Harmancık, İnegöl, İznik, Keles, Mudanya, Mustafa Kemal Paşa, Orhaneli, Orhangazi, Yenişehir ilçelerinde yer alacak. Konya'da ise 15 bin konut Meram, Karatay, Selçuklu, Ahırlı, Akören, Akşehir, Altınekin, Beyşehir, Cihanbeyli, Çeltik, Çumra, Derbent, Derebucak, Doğanhisar, Emirgazi, Ereğli, Güney Sınır, Hadim, Halkapınar, Hüyük, Ilgın, Kadınhanı, Karapınar, Kulu, Sarayönü, Seydişehir, Taşkent, Tuzlukçu, Yalıhüyük ve Yunak ilçelerinde yapılacak projeye ilişkin il ve ilçe bazında inşa edilecek konut sayılarına talep.toki.gov.tr slash 500 bin konut adresinden ulaşılabiliyor.